Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Doors diye bir oyun oynayacağız. Yanımda üç tane arkadaş var. Hemen getirelim. Gelin abisi, gel gel. Gel, hepsi an kameraya çıktı. La, tamam kamer Oo tamam, kameranın dibine girme tamam. La tamam, kameranın dibine girme. Tamam ya, boş ver, bunlar anlamı, bunlar piç. Ee, bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Ee, bu küstü galiba. La kalk kalk. Şşş, kalk. La kalk oğlum ya. Gel. Ee, şimdi biz birkaç kapı işi yapacağız. Ben muhtemelen şöyle yapacağım. Ee, her kapıya geçtiğim zaman öyle yapacağım. Tabi bu kapılar aç. Bu hayvanlar geçti çünkü şuradan şuraya kadar. Ben her kapının şeyini çekeceğim zaten. Siz de göreceksiniz elbet. Bazı şeyleri çekmeyeceğim. Çünkü ee, maalesef ee, nedeni ise megabyte. Megabyte'tan dolayı çekemiyorum. Yoksa ne çekerim de bunlar nereye gitti lan? He. Neyse en az o zaman videomuza geçelim. Hadi bana iyi şanslar o zaman. Ki ee...
Öldü mü?
Ne bileyim ben. Bir tane gördüm ben. Dolap yoktu.
Kanki sen kimsin amına? Oğlum bu kadar gözünü amına koyayım. Ben bu kadar gözü şey yapmamıştım. Neyse devam edelim. Enem, burası neresi? Kesin koşmalı yer ha. Koşmalı yer değildir ama. Koşmalı yer galiba. Aha geldi. Abo! Metin! Metin anana geliyor. Piç geliyor. Ananı, ananı geliyor. Koş. Ananı siktir. Kaç! Ananı avradı, bir dakika geliyor. Aa! Aa! Ben yanlış gittim, yanlış gittim, yanlış gittim. Çok geride kaldım. Abi! Abi dur, geliyorum. Abi dur. Abi öleceğim arkanda. Aa! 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 Şimdi buraya kadar geldim. Ama eee, diğer kapıları yani bir zor, zor olacak. O yüzden orayı, oraları göstermeyi bilmem ama inşallah gelir. Yani vardır.
Ee, ya ben bu videoyu çekerken birkaç sıkıntılar yaşadım elbet. Yani öyle video kurmak, yani video almak kolay değil. O yüzden ee, iyi seyirler diliyorum. Başka bir şey demiyorum yani. Diyeceğim bir şey yok çünkü. Ee, nedense seksen dokuzuncu kapıda ya da seksen, doksanıncı kapıda ölüyorum. Ama benim galiba onun yüzüncü kapıda kazanmamı şey yaptım. Sadece ses yok yani, böyle bağır şeyim yok. O- Sadece orada bağırma falan yok yani, onu söyleyeyim. Yani bu kadar, size tekrardan videoyu getiriyorum. Kolay hepinize eee, iyi seyirler diliyorum. Buradan eee Hamabami ablama selamlar söylüyorum. Bir de infazcıya selamlarımı söylüyorum götüme. Bu piç kim lan? Ha doğru, bu piç. İbne kodumun deli deli taşa. Ben şuraya gideceğim. Bu sefer sana geleceğim ben. Oğlum ben nasıl bunu yapayım? Okey abi. Ama orada kitap vardı ya. Burada bir kitap yoktu. Ee, şimdi kitap, kitap, kit Aa kitap orada ya. Aynen orada. Ben buraya gidiyorum. Bir dakika. Koşarsanız çok kötü sıkıntı. Ben bu sefer buraya gireyim, sıkıntı olur mu? Bana geliyor. Aşkım. Aşkım. Oraya geliyor. Oraya geliyor. Oraya geliyor. Gelmesin bu piç. Bu arada ben e, ben bunu muhtemelen yaptıktan sonra videoyu çekeceğim çünkü e, megabyte falan var. Ben basıyorum. Allah emanet. Bunu yap, yaptıktan sonra ben geliyorum. otuz bir. Okey arkadaşlar, yaptık. ellinci kapıyı da buradan geçmiş olduk. Şimdi elli birinci yok, elli ikiymiş lan bu. elli ikinci kapıya geçeceğiz. Ee, hadi geçelim o zaman şu kapıdan da, yani ne diyeyim amına.
Oh my god, çok güzel yer. Arkadaşlar işte Roblox oynamanın tavsiyeleri. Dışarıya çıkıp çimene tek şey dokunabiliyorsun. Nerede lan çimen? Oh. Neyse devam, devam ediyoruz. Arkadaşım bir konuşacaksan konuş. Ee, yeni çıkıyoruz arkadaşlar. İyi şanslar dileyim bana. Ki abisi tekrar geldik. Arkamda arkadaş. Ee, aa bak. Metin aşkım. Metin. La abi yine gel. Abi geliyor. Göz geliyor. Bak. Abi ananı avradım koş. Koş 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 koş. Aha yine yine gayet. Ee, sol sol sol. Koş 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 koş. Düz. Düz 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 düz. Ve sol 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 sol. Düz. Sağ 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 sağ. Lag'a girdim. Ey Metin, altmış santim elim var abi, kısal şu elleri. Abi. Yes! Yes! Metin! Yüzüncü kapıda görüşürüz Metin! Evet. Ve buradan sonra Metin'e koyamadım. Çünkü nedeni ise eee doksanıncı hangi kapı bilmiyorum ama maalesef orada ölüyorum, rahmetli oluyorum. Mezarım yok amına koyayım. Eee, yani demek oluyor ki ben kazandım. Yani yüzüncü kapı son kapı olduğu için orada eee, yani orada muhtemelen şey yapacağım. Orada ses yok ama muht ama yani geçtiğim gözüküyor işte, kanıt yani. İşte arada sonu gelecek amına koyayım, bilmiyorum. Ee, yani bu kadardı. Neyse sonuna bir gelelim Allah aşkına. Ondan sonra anlarız. He. Aa. Ama bu ışıklı lan. Bu ışık değil, bu ışıklı değil miydi? Neyse boş ver. Ee, muhtemelen arkadaşın yanına gelecek. Çünkü her yere bakıyor bu. Evet bakıyor. Ona şu an bir mini game verdi. Bir tane kalp var. O kalbi abi Q A var. Sağ soldan geliyor. E gel bilmiyorum, pek hatırlamıyorum. Şu an onu görsem hatırla şey yaparım. Belki onun şeyi e, resmini belki gösteririm ya da hiç şey bilmiyorum. Ee, neyse ben onu anlatırım. Bu arkadaş kesin tekrar devam edelim.
Şu an abi bir bakalım. Çıkabilir mi? Çık. Başka yerde daha. Şu an çıktı arkadaş. Yukarıda bir anahtar olması lazım. Onu alacak. A- aşağı inecek. Ondan sonra o, e, bir tane elektrik kutusu var. Onu yapması lazım. Bu yüzüncü kapı bu arada. Son kapı. Bu oyunu muhtemelen fazla e, gelecek. Ama onu artık Allah bilir. Yani ne zaman gelir onu hiç kimse bilmiyor. Ama muhtemelen okullar e, başladıktan bir- birkaç ay ya da bilmiyorum birkaç hafta da olur, bilmiyorum, hiç emin değilim. Burada da birkaç kod var. on tane e, kapı aç gibi bir şey var. Onu artık ben de bilmiyorum, unuttum. Ee, onda bir tane bazılarını açmayı, bazılarını kapamanı gösteriyor. Kapa bazılarını yanlış bir tanesini kapatır ya da açarsan yine yapman gerekiyor. Doğru yapman gerekiyor yani. Tabii şu an arkadan obez gibi vuruyor amına koyayım. Ee, şu an Kartel Mustafa, Kartel Mustafa bilmiyorum. Güzel atmış. Ne diyeyim yani, üç yüz kırk sekiz liram var, Allah razı olsun. doksan beşinci kapıya kadar dayanabildim. İsterseniz gösteririm. Ya burada. doksan beşinci kapıya dayanabildim bu yani. Şimdi bu arkadaş kapı yapıyor. Arkadan ses geliyor ama o gelmiyor. Bu pek birazcık hızlı olma ama gerekli yani. Biraz hızlı olması lazım. Çok süreç yapınca gel, belki gelir ya da gelmez. Ben bilmiyorum. O dört beş kere bitirdi. Bu muhtemelen beşincisi. Bunu bitirdi. Şimdi asansöre çıkacak, arkasından o geliyor. Şu an arkasından geliyor. Işık görüyorsunuz. O onun ışığı. Ve az ananı geliyor. Harbiden geldi. Ve sona geldi. Ve asansöre geldi eşek. Asansörde. Ama geri binemedi işte. Ben size şarkısını dinlettireceğim. Dinleyin. Haydi ben susuyorum. Onur gelme Onur. Yakında devam edecek. Evet, evet arkadaşlar, oyun bu kadardı. Ee, üç kişiydik. Monster ilk ölen kişiydi sanırım.
Baba Pro da vardı. Baba Pro mallık yapıp oyundan çıktı. Onun kafasını sikeyim ben. Ee, Monster var. Monster öldü. O da onu anlıyor. O altmış beşte mi öldü ne? Onun şeyi yoktu, eşyası falan yoktu. Kartel Musa bitirdi. Ben doksan beşte öldüm çünkü o, e, o ambush, yani o üç dört kere gelen arkadaş beni öldürdü. Onunla da ambush. üç dört kere geliyor, hatta beş kere de gelebiliyor yani. Çok gel-, belki çok geliyor. Artık onu Allah bilir. Yalnız, e, ben yaparken arkama bir farklı şey geldi. Onu bu, e, hangisi ama, e, bu geldi. Arkanızda bu bazen geliliyor. Bu e, rastgele göre çok nadiren geliyor. Bunu zaten yaptım. Bunu yapamadım. Ama bunu yapmak isterim. Bunu yapacağım yakında ama inşallah yaparız. Neyse, bugünlük bu kadar. İnşallah, e, videolar çekmeye çalışacağım. Herkese görüşürüz. Allah'a emanet, Allah'a emanet. Yakında Suspects videoları da çekeceğim. Ha!